Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir PES 2019 oynuyoruz. Ben bir kupa alacaktım. Ama almadım. Kadrom hileli gördüğünüz gibi kupa. 20'nin hilesi yoktu. O yüzden bunu koydum. Şimdi bir oyuncumuz kırmızı olmuş. Evet. Şimdi 82'lik var. Farklı inşallah ikinci. Hileli olduğu için bütün oyuncuları alabiliyorum. Ancak mesela şöyle Özil kapalı, Salah kapalı, hepsi kapalı. Buradan ben oyuncu keşfetten çıkarmaya çalışıyorum hepsini. Ramos falan hepsi oradan çıktı genelde. Dedim bir bunu çekeyim. Ama tabii ki de isterseniz bunu beğenmezseniz gidip de 2020 hilelisi bulurum ben hilelisini. Veya normal yeni Dream League 2020 serisine başlarım. Bu arada benim Brawl Stars videolarım çok izleniyor. Toplam izlenmemiz 1000'i geçti. İyi gidiyoruz. Kaç gündür video atmıyorum. Şimdi şöyle Neymar'la gidelim. Hop açalım. Bir kart. Ramos. Modric. Ah be. Yürüyüş atalım. Bütün oyuncuların adını ezberledim çünkü hepsini bilerek tanıdık aldım. Tanımadık daha iyileri vardı ama adlarını ezberleyeyim diye böyle aldım. Hepsinin yerini biliyorum. Hazard, De Bruyne. Zaten yazıyor üstünde de. Şimdi koş koş koş. Şöyle hop. <laughs> Ben hep niye röveşat atmayı bilmiyorum. Bu arada kadromda biri var mı? Benim bekim vardı bir tane. Sağ bek. Çok iyiydi. Bekleri koymamış. Yani kadroma göre diziliş. Modric. İlk golümüz güzel. Klasik normal bir gol.
10 tane attığım gol de oldu. 11 tane de attığım oldu. O yüzden oyunu bildiğim için 2-3 gündür oynuyorum. Önceden de oynuyordum eskiden. The Hazard şura. Ama niye öyle gittin? 2019 olduğu için zaten of. Nerede kalmışım? 2019 olduğu için zaten oyunun grafikleri, ondan sonra nasıl desem vuruşları hepsi çok kötü. 2020'yi çekeceğim bundan sonra. Yarın çekerim büyük ihtimal. Ronaldo. Atalım Ronaldo'yla bir tane. Hop. Of, güzel. Orta açsaydım belki atamazdım. Plus güzel bir tane daha attı ilk yarı. Bakalım kupayı kaldırabilecek miyiz? Hazard. Tam verecektim. Van Dijk verdi De Bruyne. Ronaldo. Yok, Toni Kroos. Orta açmamız yok mu? Şöyle durduralım. Evet, oyuncu değişikliği yaptım. De Bruyne. Hayır. Nasıl? İmkansız. Oyuncu da kaldı. Messi'yi çıkardım. Diyeceksin neden Messi çıkardım falan. Hep aynı oyuncuların oynamasından sıkıldım ben. Toni Kroos şuradan Hazard. Buradan Messi'den Neymar'a. Evet. Tamam, şimdi oyuncumuz da girsin. Mbappe'yi koydum onun yerine. Bunu söylemeyi unuttum. Mbappe de iyi 90. Neymar 92. Tabii ben yükselttim. Ben demin Neymar mı dedim bu arada? Messi 92. Ronaldo'dan hat-trick gelebilir mi? Neymar 93, Ronaldo da. Ben yükselttim ikisini de. Luis Ramos değil. Kalecimiz Ceh'e verelim.
Tamam. Takıma bu arada daha kimleri istiyorsanız onları da söyleyin. Söz alacağım. Tabi varsa bazen Dream League'de olmuyor bazı oyuncular. Hakan Çalhanoğlu'yu falan alabilirim. Oo, çok güzel bir gol. Neymar'dan da hat-trick gelebilir. Ronaldo'dan. Şöyle bakalım gollerimizi kim atmış. Neymar bir tane atmış. Ronaldo 2. İyi. Ronaldo bir tane daha atması lazım. Ve kupa. Kupayı kaldırıyoruz. Evet. İlk kupamızı kaldırıyoruz. Ramos kupayı kaldıran isim. Maçın adamı Ronaldo. Şimdi diğer maçta görüşmek üzere. Ve kadromuzu bu şekilde yaptım. Şimdi ikinci kupa maçına geçelim. Final oynayacağız. Ve maçımıza başlıyoruz. Onların kadrosu çok iyi. Şöyle Silva, Sane, iyi. Kadroları iyi. Ama sanmıyorum ki bizim kadromuzdan daha iyi olacağını. Of. Ben ne takımlarla yaptım? Paris'te yaptım ben. Ronaldo tek gidiyordu. Ronaldo. Hop, boş kaleye Hazard. Ronaldo işbirliği. Evet. Hazard gol. Sevinci. Messi ile Silva. Sane'yi tutmamız lazım. Hazard tutamamış. Neymar, Neymar, Neymar. Buradan Ronaldo'ya. Ronaldo'dan. Buradan. Hayır ya. Marcelo ortaya açtı ama olmadı. Onun için ortası tam böyle. Evet, çok iyi orta. Ramos. Onlar beni biraz zorlayacak gibi, dişli rakip severim. O röveşatayı verdi. Şöyle. Messi. Ah be. Ben bugün röveşata günündeyim. Oyunda kötü olan şey çok basit röveşata çekilme taktiği var. Her türlü her zaman röveşata çekebilirsiniz. Belki bu videodan sonra antrenman modunda gösterebilirim. 19'da vardı hatırladığım kadarıyla antrenman.
Hazard 2 yaptı. Hat-trick gelebilir. Neyse. Hazard gibiydi ya. Hazard vardı sanırım arkasında da. Marcelo. Şurada sevdiğim oyuncu benim. Yok, bu değil. Uzun sınıfta biri olması lazım ama. Yok mu? Kadroya bakalım. Ama kadro yine mi böyle? Marcelo burada oynuyor. Benim sevdiğim oyuncu da nerede? Ben oyuncuyu bulup geliyorum. Arkadaşlar, son videomuz bu kadar olacak. 45 olduğunda, 45 zaten geçmiş. Yok, geçmemiş. 45 olduğunda videoyu bitireceğim. Olmadı. Uzak attık. Benim sevdiğim oyuncu sağ bek ama defansa koymuşum. Şurada bak. Defansa koymuşum. Birazdan çıkacak. İlk yarı bitti. Bu videonun devamı gelecek. Şimdi 10 dakikalık bir video yapıyorum. Yoksa olmuyor. Görüşmek üzere. Bay bay.